Selam dostlar, Suya Dokunan Adam kanalından herkese selamlar. Bugün yeni bir video çekeceğiz. Bu ara bir video olacak, teknik bir video olacak aslında. Satmış olduğumuz arıtma cihazlarını bazen müşterilerimiz kendi evlerinde montajını yapmak istiyorlar. Bazen akvaryumların önüne almış oldukları arıtma cihazları için montaj yapmak istiyorlar. Bu montajdaki hat almayı nasıl yapacağız? Hangi aparatları kullanmalıyız? Hangi ölçüler ne anlam ifade ediyor? Bu videoda bunlardan bahsedeceğim. O zaman gelin birlikte videoya geçelim. Selam dostlar. Öncelikli olarak sizlere bu videoda kullanmış olacağımız ölçülerden biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi bizim elimizde bu şekilde farklı 3 adet ölçümüz var. Şimdi ölçülerden bahsedeceğim. Küçükten büyüğe doğru sıralayacağım ilk önce. Bunlardan birincisi şu şekilde de göstereceğim gibi 3/8 hat alma aparatı 3/8 inç olarak geçiyor. Şimdi nerelerde kullanacağını da yavaş yavaş bahsedeceğim. Onun bir büyüğüne geçersek de 1/2 hat alma aparatı bu şekilde. Bunun bir büyüğüne de geçersek eğer 3/4 hat alma aparatı. Şimdi bu aparatlarımız ilk önce bir kenarda kalsın. Nasıl kullanacağını birazdan anlatacağım. Şimdi hat alma aparatlarımızın ölçüleri bunlar. Peki bunları biz nerede kullanıyoruz? Şimdi bizim bütün evlerimizde lavaboların altında bu şekilde bir halk arasında taharet musluğu diye tabir ettiğimiz birer tane aparat var. Bunlar şekil olarak değişebilir fakat ölçüleri değişmez. Arka tarafları her zaman 1/2'dir. Ön tarafları da 3/8'dir. Taharet muslukları hem sıcak hem soğuk suda bağlıdır bunlar lavabolarımızın altında ve üzerlerinde de şu şekilde bir spiral hortumla bağlıdır. Biz eğer 3/8 hat alma aparatıyla, yani buradaki hat alma aparatıyla eğer hattımızı almak istiyorsak öncelikli olarak bu spiral hortumu buradan yerinden sökmemiz gerekiyor. Daha sonrasında bunun içerisinde zaten contası mevcut. Buradan buraya sıkmamız gerekiyor. Bu kısmı duvara geliyor. Arka kısmı, yani bu aç kapa yaptığımızın tam tersi kısmı duvara denk geliyor. Buraya sıktıktan sonrasında ise buradaki artık yan hat alma aparatına buramıza mini vanamızı sıkıyoruz. Daha sonrasında üstüne de spirali tekrardan sıktığımız zaman buradan hortumumuzu artık takarak arıtma cihazımıza hat almış oluyoruz. Burada bu birinci yöntemimizdi. İkinci yöntemimize geldik. Bazen bu alanlar çok dar oluyor ve 3/8 ile hat almak zor oluyor. Bu yüzden bunu tamamen bu sefer ilk önce tesisattaki vanalarımızdan suyu kapatmamız gerekiyor bunda. Bunu tamamen söküyoruz duvardan. Daha sonrasında buraya teflon sarıyoruz. Yine aynı şekilde 1/2'nin arkasına teflon sarıyoruz ve bunu bu sefer tam arka istikametine sıkıyoruz. Yine aynı şekilde mini vanamızı çıkartayım. Mini vanamızı buraya takıyoruz. Mini vanayı taktıktan sonrasında da tekrardan spiral hortumu buraya takıyoruz. Buradaki işlemimizi de bitiriyoruz. Bir diğer aparatımız da bizim 3/4 hat alma aparatıydı. 3/4 hat alma aparatımızı da göstereyim.
3/4 hat alma aparatını biz nerelerde kullanıyoruz? Diyelim ki bizim tesisatımızda spiral hortumunun bulunduğu yer sıkıntılı. Herhangi bir şekilde oradan hat alamıyoruz. Onun yerine bir ikinci alternatifimiz genelde hem mutfakta hem de banyolarımızda bulunan çamaşır veya bulaşık makinelerinin giriş hortumları var. Şimdi hortumumuz burada. Bu şekilde de bir bahçe musluğuna benzer bir musluğu var. Siz bunu normal şartlarda bu şekilde ucuna hortum takılı vaziyetteyken görüyorsunuz. Şimdi musluk bu şekilde duvara sabit. Yine aynı şekilde bu arada 1-2'yi bunun arkasından yine aynı şekilde alabilirsiniz. Ama dediniz ki ben hiç uğraşmayayım. Bunun direkt musluğun önündeki hortumdan söküyorsunuz. Araya 3/4 hat alma aparatını sıkıyorsunuz. Daha sonrasında makinenin hortumunu altına sıkıyorsunuz. Ve mini vanayı da buradan tekrardan üzerine sıktığınız zaman, ki hortumu takmadan mini vanayı sıkın, daha rahat bir şekilde sıkarsınız. Hattımızı almış oluyoruz. Bunlar bizim hat alma aparatlarımızdı. Dediğim gibi 3/4'ümüz var, 1/2'miz var ve 3/8'imiz var. Bunlar da şimdi kendi içerisinde de daha kolay olmak üzere birkaç tane çeşidi var. Onları da göstereyim hemen size. Şimdi 1/2 için combo hat alma dediğimiz bir aparat var. Normalde nasıldı? İlk önce 1/2 hat almayı takıyorduk. Araya mini vanamızı takıyorduk. Bunda mini vana kendi üzerinde direkt bağlantılı geliyor. Arkasında direkt contası var. Bunu buraya bu sefer sabit olarak da tutarak sıkabiliyoruz. İstediğimiz yönü belirledikten sonra burayı sıktığınız zaman sabitlenmiş oluyor. Ve buradan da mini vanadan aç kapımızı daha rahat bir şekilde yapabiliyoruz. 1/2'de bu şekilde combo metal olarak hat alma aparatımız var. 3/8 hat alma aparatı için de yine aynı şekilde metal olarak da yine combo hat alma vanamız mevcut. Bunlarda da biraz önce bahsettiğim gibi taharet musluğunun üzerine bunu direkt sıkıyoruz. Bu işlemleri İngiliz anahtarı yani kurbağacıkla yapabilirsiniz, daha rahat olur. Üstüne de spiral hortumu sıktığınız zaman direkt olarak hattı almış olursunuz. Bunların fiyat olarak bazı müşterilere pahalı gelebiliyor. Böyle bir durum olursa da, ki bunlar çok sağlam bu arada ürünler. Hani kalitesi biraz düşsün ama önemli değil, işlevsel olarak çalışsın derseniz de bu şekilde plastik hat alma aparatları var. Bu bağlantı kısımları metal. Bunun da bir altında tamamen plastikleri var ama onu hiç önermiyorum. Buradan direkt bağlantımızı yapıyoruz. Yukarısına yine aynı şekilde spiral hortumunu takıyoruz ve 6 milim hortumumuzu buradan da bu şekilde giriş yapıyoruz bastırarak. Tekrar çıkartmak istersek klipslerine basıp buradan çıkartabiliyorsunuz. Bu şekilde de bir aparat olmuş oluyor. Son olarak iki tane farklı mini vanadan bahsedeceğim. Şimdi bizim arıtmalarda kullandığımız iki adet hortum var. Bunun bir tanesi 6 milim, bir tanesi de 10 milim. 10 milimin daha çok yüksek akış kapasitelilerde kullanıyoruz. 6 milim aparatlar için mini vananın boyutu biraz daha ufak oluyor. Bu şekilde zaten. Normalde buradaki somununu söküyorsunuz. Buradan hortumu takıp buraya tekrardan sıktıktan sonra bunu ben yaparken şuradan ısıtarak uyguluyorum. Bunu buraya birazcık zorlayarak sokuyorsunuz. Daha sonrasında somunu sokup çeviriyorsunuz. Bu 6 milim aparatlar için. Aynı şekilde bunun 10 milim hortum olanlar için versiyonu da var. Yine çalışma mantığı aynı. Buradan takıyorsunuz.
Bu şekilde. Ve ondan sonrasında da hortumunu yerine oturttuktan sonra burayı dediğim gibi çakmakla ısıtabilirsiniz takarken zorlanmamak için. Tekrardan buradan sıkarak işi bitiriyorsunuz. Aparatlar ve hat alma vanaları bu şekilde. Eğer merak ettiğiniz herhangi bir soru veya sorun varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Sağlıcakla ve bizle kalın.